Bu belge, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş sürecinde hukuki ve idari dönüşümleri yansıtan önemli tarihi bir vesikadır. Özellikle bin dokuz yüz yirmi altı yılı itibariyle hukuk sisteminde uygulanan Avrupa'yı kanunlardan bahisle hükümetin halkın hala müftülere müracaat etmesinden duyduğu rahatsızlığı göstermektedir.
Bismillah. Sûret bir. Bazı mahallerde müfti efendilerin emlak ve arazi hakkında tahaddüs eden mesâil üzerine ashâb-ı mürâca'ata fetvâ verdikleri cereyân-ı mu'âmeleden anlaşıldı. Bu gibi de'âvinin rü'yeti kânûnen mehâkim-i nizâmiyeye ait olduğu gibi müfti efendilerin de dünyevî mesâile karışmayarak yalnız uhrevî mesâil hakkında halkı tenvir ve irşad eylemeleri vezâifiyle mükellef oldukları cihetle ba'demâ bu gibi hususat hakkında müfti efendilerin sûret-i resmiyede fetvâ vermeleri men edilmiştir. Aksi takdirde haklarında mu'amele-i kanuniye ifa kılınacağının müfti efendilere ta'mimen tebliği rica eylerim efendim. iki. Yusufeli Şavşat Kaymakamlığından Artvin Müftülüğüne yazılmıştır. Şavşat Kaymakamlığı bin yüz otuz dört tire üç yüz kırk dokuz. Şavşat Müftüsü Süleyman Efendi'ye. Artvin Vilayeti Celilesinin fi yirmi dokuz Temmuz dokuz yüz yirmi altı tarih ve bin dokuz yüz yirmi altı Taksim sekiz yüz dört numaralı tahrirat sureti balaya naklen ana göre muamele ifası tebliğ olunur efendim. Fi dört Ağustos sene dokuz yüz yirmi altı. Sıra numarası sekiz. Kaymakam namına.